Göktuğ Bey'i Fuck Up hikayesini anlatmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şöyle alayım. Önce bir şunu şöyle yapayım. Biraz temizliğe önem vereyim.
Takıl.
Arkadaşlar merhaba. Adım Göktuğ Hançer. Öncelikle bugün itibariyle Fuckuper olmuşum. En son 2010-2011'de Pampişlerin, Hilal Cebeci'nin Pampişleri tarafında bir şeyim vardı. Şu anda artık buradan Fuckupper'a gelişmiş olmam beni mutlu etti. 1986 Denizli doğumluyum. Bu okullarda kullanmış olduğunuz akıllı tahtaların Denizli'de üretimini yapıyoruz. HNC Akıllı Tahta diye bir firmamız var. Aile şirketiyiz. Kardeşim, babam, ben. Benim tarafımda iş şöyle. Bendeki aslında hem fucked up hikayesi var hem de nearly fucked up hikayesi var. Yani böyle çok kötü bir tercihten U dönüşü yaptık. O da benim yüzümden oldu. Şimdi o iki hikayeyi de size anlatacağım. Denizli'de ilkokul, ortaokul Denizli'de okudum. Lise İstanbul'da okudum. İlk fucked up'ım üniversite sınavı oldu. Gerekli puanı çok sağlayamadım. Başarılı bir öğrenci olduğumu düşünüyorum ama düşük bir puan aldım. Sonra da risk aldım. Dedim ki beni tekrar lütfen şeye gönderin, dershaneye. Ve dedim ben kesinlikle başarılı bir puanla iyi bir yere gideceğimi düşünüyorum. Bir sene sonra, bir sene öncekinin aynı puanını aldım. O zaman Arog filmi yoktu ama hani bu Arog filminde var ya, zaman makinesini buluyor. Deminden şimdiye gittim. Ben orada sanki bir yıl kalmış gibiydim. Hiçbir şey değişmedi hayatımda. O yüzden tercihimi artık bir daha risk almamak adına ben de Kıbrıs'ı tercih edenlerdenim. Girne Amerikan Üniversitesi İngilizce Ekonomi mezunuyum. Oraya gitme sebebim şuydu. Babam tekstille uğraşıyor. İşte ben de İngilizce öğreneyim. Orada işletme, iktisat dersleri alayım. Döneyim, işte ihracat yapalım. Yardımcı olayım. Bu arada üniversiteye girdiğim günden itibaren yani benim hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Hayatımda hep böyle bir plan yapıyorsam alt üst oldu, bozuldu. O yüzden artık plan yapmayı o zaman hayatımda bırakmıştım. Hedef koydum kendime, hedeflerim vardı. Ama O hedefe bir yol hiç çizmedim. Sadece o yola girdim. Artık nereden gideceğimin bir önemi yoktu. Sadece hedefime ulaşmak istiyordum. Ama bununla ilgili plan yapmayı bıraktım çünkü sürekli planlarım alt üst oluyordu. İlk alt üst oluş hikayem de bizim tekstil firmasının batmasıyla oldu. Bütün planlarımı işte o mezun olurum, şöyle yaparım, böyle yaparımla oluşturmuştum ama ne yapacağımı çok bilemez bir duruma düştüm. Üçüncü sınıfta Denizli'de bir mermer firmasında staj yaptım. O staj benim hayatımı değiştirdi. Ve üniversiteyi bitirip artık Kıbrıs defterini kapatıp Denizli'ye gelmiştim. Şöyle bir şey oldu. İşte bilmiyorum mantıken nasıl oluyor ama şimdi bazen gittiğimiz yerde babam, kardeşim, ben bir etkinliğe katıldığımızda şey diyoruz işte. Merhaba, ben Göktuğ Hançer, işte HNC Akıllı Tahta firmasının kurucu ortağıyım diyorum. Ama size bir sorun var. Bir şirketin kuruluş anında orada değilseniz, kuruluşuyla ilgili hiçbir şey yapmadıysanız kurucu ortağı olmuş olabilir misiniz? Ben şirketin kuruluşuyla ilgili hiçbir şekilde orada değildim ama her yerde kendimi şirketin kurucu ortağı olarak <laughs> lanse ediyorum. Onun da hikayesini şöyle anlatacağım. Kıbrıs'ı kapattım. Pazartesi günü Denizli'ye geldim ve ilk yaptığım plan akşam saat 10 halı saha maçı. Bir halı saha maçı yapmam lazım. Yemekten sonra babam dedi ki oğlum ya sana bir şey göstereceğim. Bir dedi salona gelir misin? Bir projem var. Ben bir şeyde yürümek istiyorum. Tamam. Şöyle arkadaşlar, evin bir duvarı var. Beni bir yere oturttu. Projeksiyonu koydu. Bir tane laptop koydu. O laptopu projeksiyona bağladı. Duvara yansıttı. Sonra bir tane alet çıkardı böyle. USB'ye taktı. Onu böyle götürdü duvara, köşeye böyle bir dekoder gibi yapıştırdı. Ondan sonra bir kalem aldı böyle eline. Pillerini koydu. Onu da böyle dekodere tanıttı. Sonra böyle inanın 14 noktadan, 16 noktadan o kalemin kalibrasyonunu yaptı. Dıt, dıt, dıt. Ben de izliyorum hani iş nereye varacak? Çünkü bir fikri var. Benden de fikir istiyor. Kalibrasyonu yaptı ve sonra Ali topu tut yazdı. Ama bu arada Ali Matrix'teymiş gibi yazı böyle Max Payne oynarmış gibi arkadan geliyor falan. Dedi ki tada. Tamam, evet. Nedir abi bu? Dedi ki geleceğin işi akıllı tahta.
Baba emin misin? Akıllı mı gerçekten? Yani sen 20 dakikadır uğraşıyorsun. Hani koyuyorsun falan. Bir de ders başladı baba. 40 dakika, 15 dakikadır kablo bilmem ne çekiyorsun. Oğlum dedi telefonlar da eskiden böyleydi. İşte buraya takıyorduk, şey yapıyorduk. Bak dedi şimdi iş nerelere geldi. Geleceğin işi burada dedi. İşte benim de şirketin kurucu ortağı hikayem burada başlıyor. Çünkü ben babama dedim ki baba bu iş tutmaz. Yani <laughs> böyle bir şey yok. O da dedi ki bu iş tutar. Ben dedim baba halı saha maçım var. Hani sen bir bak bu iş tuttur. Ama dedim ben maça gitmem lazım. Maça gittim. Maçta staj yaptığım firmanın patronu karşı takımda. Çok gol atmadım. Nazik bir oyun oynadım. Ve maçın sonunda aa Göktuğ ne haber, iyisin, ne yaptın, ne ettin? Dedim ki işte ne yapalım ya, okulu bitirdim. İşte o sırada dedim ki şöyle bir kafamda eski muhabbetler canlandı. O firmanın Kanada'da fabrikası var. Dedim ki ya ben de işte üniversiteyi bitirdim de ya yurt dışında çalışmak istiyorum. Böyle bir fırsat varsa falan. Ciddi misin dedi. Ciddiyim dedim. Çarşamba dedi bana geliyorsun. Sana dedi bir iş teklifim var. Ya o pazartesiden çarşambaya Kanada'da ne yenir? Kanada'da ne içilir? Hangi kulüplere gidilir? O zamanlar Nickelback rock şarkıcısı var. 3 ay sonra onun konseri var. Ben biletleri alıyorum kafamda, planları yapıyorum. Çarşamba günü gittim. Dedi ki ben Çin'e ofis açtım. Abi Türkiye, Kanada, Çin. Hani kafa hani oturmuyor bir yere. Ama sonra işte ne yapacağız abi orada? Abi ben dedi bir mermer firmam var. Aracılık firmam var. Ocaklardan blok taşlar satıyoruz. Çinlileri oradan sen hani numuneler göstereceksin. Onları buraya getireceksin. Biz burada malları satacağız. Sen müşteri ilişkilerini orada geliştireceksin. Çarşamba gittim babamın yanına. Dedim baba bana Çin'den böyle bir teklif var. Senin akıl tatlı işi ne alemde falan. Ondan sonra bir bayağı bir onu sinirlendirdim ve bu işle ilgili dedim ki sen bu işte yoluna devam et. Ben dedim Çin'e gidiyorum. Çin'e çok şey yapmadı babam. İyi dedi ya, iyi olur git git dedi tabii. Güzel dedi. Ben gerçekten Çin iş teklifini kabul ettim. Bu arada 6 yıl Çin'de yaşadım. 2 yılı da firmayla birlikte oldu. HNC tarafına bağlamadan önce Ya burada bir fucked up olayı var mı bilmiyorum çünkü çok gri. Ama şöyle bir şey yaşandı. Tabii ben oranın kültürünü öğreniyorum, oradaki insanları öğreniyorum, yaşayışı öğreniyorum. Her şey çok değişik. Yani belki bir Avrupa'ya gittiniz, Amerika'ya gittiniz farklı ama Çin çok farklı, çok sert bir kültür. Yani karakter, yazılar farklı, binalar farklı, yemekler farklı, koku farklı, insanlar farklı, her şey minyon, her şey küçük. Böyle şey, bir türlü bir yerden tutturmaya çalışıyorsun, hiçbir şey tutturamıyorsun. Yani çünkü sonuçta biz Müslüman, yani ben Müslüman birisiyim, işte Müslüman bir ülkede yaşıyorum. Normalde Avrupa ya da farklı bir yere gittiğin zaman eleştirilir ya da küçümsenirsin. Oraya gidiyorsun, ben Müslümanım diyorsun. Vallahi mı diyor ya. Cidden Müslüman mısın diyor. Evet diyorum. Ne oldu diyorum ya, niye böyle yükseldin? Abi diyor, siz Müslümanların 4 tane karısı oluyormuştur. <laughs> Yani şimdi o iş öyle değil ama biraz da tadını çıkarıyorsun. Diyorsun evet ya, benim Türkiye'de 3 tane var. Bir tane de Çin'den. Bir tane de Çin'den yapmaya geldim falan diyorsun. Abi diyor ya, ben de bir tane var, ben ona yetişemiyorum. Sen 4 tane. Böyle şey. Çünkü çok espri anlayışları hani ciddiye alıyorlar. Böyle hani öldüreceğim kendimi falan dediğin zaman aman sakın öyle bir şeyleri var. O da başıma şöyle bir iş açtı. Bir gün, ya normalde mesela mermer işinde şöyle olur. Biz müşteri ocağa götürürüz. Orada böyle taşlar vardır. Ve o iş böyle 200, 300, 400, 500 bin dolarlık bir satın alımdır o. Şangay'da bir adam bizim firmanın ocağını kapatmak istiyor. Buradaki bütün taşları diyor bana verin diyor. 14,5 milyon dolarlık iş. Göktuğ bu müşteriyi çabuk Türkiye'ye getiriyorsun dediler. Ben tabii şimdi panik oldum yani. Niye bana tutarı söylüyorsun? Adamı aldık hemen işte biletini falan uçağa bindirdik. Hop. Adam hiç konuşmuyor ya. Yani bence ben tatlı birisiyim. Benimle konuşması lazım. Yani ona böyle şeyler yapıyorum. Ne yaparsam yapayım adam kesinlikle konuşmuyor bizimle. Laf atıyorum, bilmem ne yapıyorum. O 13 saat yol adam hiç konuşmadı. İstanbul'a indik. İstanbul'dan Antalya'ya geldik. O bir saatlik yolda da hiç konuşmadı. Ben de bunu içime dert ettim. Antalya'ya indikten sonra bizi arabayla aldılar. Ocağa götürüyorlar. 1 saat 10 dakikalık yol. Ulan 15 saattir adamla konuşmamışsın. Niye adamla hala konuşacağım diye böyle şey yapıyorsun? Adamı baktım, tabletini açtı, kulaklığını taktı. Bir Amerikan dizisi izliyor. Yandan da ona böyle How I Met Your Mother izliyormuş gibi gördüm. Dedim adam gülüyordu ona. Tamam dedim Göktuğ buradan yürü. Çünkü şekerlik bir şeyler yapmam lazım ki patrona da ya adamı ben şeye getirdim. Bundan sonra sizde falan yapmak istiyorum. Adamı dürttüm.
How I met your mother dedim. Adam ne dedi biliyor musun? My mother? No, no. Not your mother. Adam ne dedi biliyor musun? Your mother? Sen kimin mother? Father. Böyle tatsız, hani tasavvuf değil. Yani I ask yellow flower. Mother öyle bir şey değil yani. Biz bayağı ana bacı birbirimize mother, father, not my mother, not your father. Sonra dedim ki Göktuğ lanet olsun kapat çeneni. Adam bir sinirlendi, çıkardı, şeyi koydu, çantasını bağladı. Böyle gitti artık. Bir saat. Girdi içeri, patronlar geldi, genel müdürler geldi, odaya kapandılar. Bir saat sonra çıktılar, bir şey olmadı. <laughs> 14,5 milyon dolarlık iş. İçeride ne oldu bilmiyorum. Ben modu yükseltmek istedim. Ama o Antalya oldu size İzlanda. Buz gibi. Patronlar bir köşede, adam bir köşede. Adamı otele yerleştirdik. Adam gece otelden çıkıp Çin'e geri döndü. Ama ben adamın büyük bir ihtimal adam da şimdi Çin'e gittiğinde şey demiş ona. Oğlum uçak Türkiye'ye indik, ana bacı bize orada <laughs> hani ne oldu artık bilmiyorum. Yani orada bir insanlara tatlılık şekerlik yapayım derken sonra firmayla işte 2 yıl mermer firmasında çalıştım. İkinci en büyük fucked up'larımdan biri. Bu arada artık sene 2012 falan babam akıllı tahtayla bir şeylere takılıyor. Ne yaptığını hiç bilmiyorum. Yazık benden bir şeyler istiyor. Ya diyor Göktuğ orada şöyle bir alet varmış bir bakıversene diyor. Ya ben de şöyle düşünüyorum. Ulan battık gittik zaten cebimizde kaldı 3 kuruş para. Şimdi gece gece icat çıkaracaksın, alacaksın, onu getireceksin, o da tutmayacak. Babama yapacağım yardımı yavaşlatıyorum. Yapmıyorum. Bekletiyorum. Baba haber vereceklermiş, döneceklermiş, Çin'de işler böyle yürüyor falan filan diye. 2 yılın sonunda kendi şahsi sebeplerimden firmadan ayrıldım. İşi bıraktım. Erkeklik yaptım. Keşke öyle bir şey yapmasaymışım. Çünkü 6 ay rezil oldum. Çin'desin ya, iş arayacağım. Ben nereden iş arayacağım? Çin'deyim abi. Bana diyorlar ki şöyle bir site var. Giriyorsun Çince. Ben ne yapayım hani yapacak bir şey yok. Ona gidiyorum. Hani Türklerin restoranına gidiyorum. Ya bir bakıverin, ediverin falan diye. 6 ay gerçekten kendi birikimimi yedim ve tükenme noktasına geldim.
Arkadaşlar beni bara çağırdı. Gerçekten cebimde bir bira parası var. Dediler ki işte nasılsın, iyiyim, sen nasılsın? Oturuyoruz böyle. Çinli bir arkadaş geldi. Yani o zamanlar biraz daha gençtim. Daha formdaydım. Dedi ki ya Göktuğ, sendeki aurayı dedi biz arkadaşlar çok seviyoruz. Sana bir teklifimiz var. Bizim dedi takım unuttum söylemeyi. Ceket takım işte Altın Yıldız gibi şey gibi bir firmamız var. Ya dedi sana dedi şöyle seni giydirsek. Şöyle dedi bizim bir defilemiz olacak. Şöyle bir yabancı olarak yürüsen. Biz yabancıları çok seviyoruz. Lan dedim ya zaten dibine gelmiş. Yürürüm dedim. Sen dedim bana ver. Ben dedim yürürüm. Yapacak bir şey yok. Gerçekten gittim arkaya. Bir takım elbise giydirdiler. Takım elbise. Takım elbise giydirdiler. Ben ne anlarım? Gittim yürüdüm. Abi bildiğim 2-3 bir şeyler yaptım. Sonra döndüm. Arkaya geldi çocuk. Abi dedi çok teşekkür ederiz ya. Vallahi dedi müthiş oldu. Dedim tamam sorun yok. Ya dedi bir de kusura bakma dedi. Şöyle bir ikramımız var. Şunu da kabul edersen dedim. İçini bir açtım 1500 dolar. 1500 dolar. Dedim bu ne? Abi memnun kalmadıysan 2500 dolar yapalım dedi. Dedim ki bak ben bu işlere gelemem. Benim bir profesyonel hayatım var. Bir dahakine lütfen çağır dedim. Ben yemin ediyorum size 6 defile yaptım. Allah'ıma şükürler olsun. Yani öyle menajer burada model Göktuğ olarak buradayım. <laughs> Yani orada gerçekten yabancıya, bir de benim gittiğim şehir Şangay, Pekin değil, Xiamen diye küçük bir şehirdi. Böyle sokakta gerçekten süperstar gibi yürüyordum. Samimi söylüyorum, insanlara imza dağıttığımı biliyorum, çocuklarıyla fotoğraf çekildiğimi biliyorum. Böyle öyle bir ortam. Şimdi böyle ya babam orada artık Türkiye'de kralını yapsa ben niye dönüyorum ki Türkiye'ye? Tabii o işte şey oldu. Ondan sonra ben tek bir iş teklif, o bana Çince siteden bir CV oluşturdular. Xiamen'da yaşıyordum. 10 saatlik mesafede uzakta Shenzhen'den bir iş teklifi geldi. İş teklifi de değil. Görüşebilir miyiz dediler. Ben evi kapattım. Eşyaları arkadaşıma koydum. Dedim ki herhalde bu iş benim olur. Gittim ve tek iş görüşmem olumlu sonuçlandı. Ve şöyle de bir şey.
Fiber optik firması. Dünyanın her yerine fiber optik dağıtıyorlar. Ve Orta Doğu pazarına bakacak bir Orta Doğulu arıyorlar. Dedim tamam ben oyum. Dediler patronumuz sizinle görüşme yapmak istiyor. Patronun adı Beko. Gerçekten böyle hani Iraklı, Suriyeli birisi. İngilizce konuşuyoruz bilmem ne. Ya şimdi Çin'de olunca, memleketten uzak olunca biraz CV yazarken şey yapabiliyorsunuz. Yani hobilerinize ben işte müzik, canlı müzik dinlemek, futbol, basketbol maçı izlemek ve bira içmek yazdım. Adam dedi ki burada görüyorum ki dedi sen hobilerinde futbol maçı izlemek ve bira içmek istiyormuşsun. Evet dedim. Sen dedi Türkiye'de hangi takım tutuyorsun? Galatasaraylıyım dedim. O İngilizce 40 dakika yaptı mülakatta adam Türkçe seni işe alıyorum dedi. Adam Beko dediğimiz Bekir'miş ve Türk. Adam Türk. Lan beni niye yordurdun? Orada past tense, perfect tense giriyorum. Gramerime dikkat etmeye çalışıyorum. Gerçekten orada da bir yıl çalıştım. Ya benim hayatımda hep böyle çok şanslıyken bir anda şanssız, çok şanssızken bir anda şanslı olduğum dönem oldu. Bir yıl da orada çalıştım. Sonra 3 yıl kuzenimle çalıştım. 2015 yılına geldim. Bu arada ben bir 3 yıllık bir dönem hiç Türkiye'ye gitmedim. Hiçbir tatil için bile gitmedim. Abi Türkiye'ye bir döndüm. Babam Türkiye'den bir akıllı tahta distribütörü bulmuş. Bayağı uğur okulları, sınav okulları, final okulları satış yapıyor. Ondan sonra ben dedim ki ulan ne güzel dedim ya bu iş. Ya teknoloji firması ne kadar güzel Türkiye'de. Ben çünkü burada böyle kaşık kaşık pilavlar, biz orada çubuklarla böyle uğraşıyoruz bir şeyler yapacağız diye. Sonra gerçekten babam şöyle bir şey söyledi. Bak dedi ben burada bu işleri büyütüyorum. Sen dedi Çin'den bize destek ol. Teknoloji getirelim, burada bir şeyler yapalım, bu işi büyütelim. Ben de o zaman işler artık boka sarmıştı. Dedim tamam yapayım, sana da yardım edeyim, destek olayım. 2013 yılından sonra böyle hep babama oradan teknoloji şu var, bu var, mal getirmek gibi değil ama yenilikler, yazılımsal çözümler, farklı şeyler. Bir anda ben de orada bir fark yarattım. Ondan sonra babam şöyle bir cümle kullandı. Hayatımda yediğim yani en iyi laftır ya da böyle masa altından soba göstermek gibi bir şeydir. Oğlum dedim, biz şimdi bugün artık Türkiye'nin dijitalleşmesi tarafında eğitimin işte anlatıyor firmasını. Bana firmasını anlatıyor. Şöyle yaptık, böyle yaptık, şunları yapıyoruz. Şimdi dedi sen Çin'desin. Biz dedi kardeşimle bu işleri buraya getirdik. Şimdi sana bir teklifimiz var. Ya gel Dahil ol ve bu işi birlikte büyütelim. Ya da oradaki kariyerin güzelse devam et, ben seni destekliyorum, bize oradan destek ver. Ha olur birkaç yıl sonra işlerin kötü gider. Ben ne de olsa gelirim bu firmaya, bu firmada bir şeyler yaparım dersen tabii ki de yapabilirsin. Biz sana orada bir masa veririz. Sen orada oturursun, bir şeyler yaparsın ama biz burada iki patron oluruz. Tamam dedim baba, ya benim yardıma ihtiyacım var mı? Yok mu? O dedi ki gel. Kardeşim 95'li, babam 59'lu. Hani dedi o X, Y, Z'yi yakalayalım. Ondan sonra ben Çin'de bütün o modelliğimi, <laughs> bütün tatlılığımı, bütün baby face'imi bırakıp 2015 Haziran ayında Denizli'ye geldim. Sonra gerçekten işleri daha da büyüttük. Şöyle artık Çin tarafında çok az bir bağımız var. Şu anda Türkiye'de akıllı panel üretebilen kendi anakart dizgi hattımız var. SMD anakart dizgi hattımız var. Kendi kartlarımızı yapıyoruz. Teknokent hikayemiz oldu. Teknokent'ten ihracat yaptık diye kovulduk. <laughs> Yani buraya tır getiriyorsunuz falan <laughs> dediler. Burası tır için uygun değil falan dediler. Fabrikaya geçtik. Şimdi de işlerim hem İzmir, İstanbul'da hem Ankara'da yerlerimiz var. 18 ülke ihracatımız var. Yani ben hani nearly fucked up tarafı burası. Yani Allah'tan babam bana beni dinleyip de ulan olmayacakmış bu iş o zaman girmiyorum dememiş. Bu vizyonu görmüş. Biz de genç ve dinamik şeyimizle ona bir şeyler katmışız. Bugün buralara geldik. Bu hikayeleri sizle paylaşabilecek şeye geldim. O yüzden babama, kardeşime teşekkür ediyorum. Sizleri de beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.